Trujel %5 jel. Cilt üzerine uygulanır. Etkin madde, her bir G jel 50 mg diklofenak sodyum içerir. Trujel nedir ve ne için kullanılır? Trujel etkin madde olarak diklofenak sodyum içeren, jel formunda bir ilaçtır. Trujel topikal kullanılan nonsteroidal antiinflamatuvar preparatları olarak adlandırılan bir ilaç grubuna dahildir. Trujel 45 G'lık tüpler ile kullanıma sunulmaktadır. Trujel, aşağıdaki hastalıkların bölgesel tedavisinde ağrı kesici ve iltihap önleyici olarak etkilidir. Eklem kireçlenmesi ve eklem iltihaplanması gibi bölgesel romatizmal hastalıklar, burkulma, ezilme, incinme gibi kazalar ya da spor yaralanmalarının neden olduğu ağrı, iltihaplanma ve şişmeler, ağrı, iltihaplanma ve kas gerginliğiyle kendini gösteren kas iskelet sistemi hastalıkları. İkinci Trujel'i aşağıdaki durumlarda kullanmayınız. Diklofenaka veya Trujel'in bileşiminde bulunan yardımcı maddelerden herhangi birine karşı, yardımcı maddeler listesine bakınız, alerjiniz var ise. Asetil salisilik asit, ağrı kesici bir ilaç veya ibuprofen gibi diğer nonsteroidal antiinflamatuvar ilaçlar, steroid yapıda, hormon yapısında olmayan iltihap giderici ilaçlar ile hırıltı ya da kısa nefes alma, astım atağı, sıvı kabarcıklı deri döküntüsü ya da kurdeşen veya burun akıntısı gibi şikayetleriniz oluyorsa, hamileyseniz, özellikle son 3 aylık dönemde kullanmayınız. Trujel'i açık yaralara ya da hasar görmüş, döküntülü ve egzamalı cilt üzerine uygulamayınız. Emziren annelerde meme bölgesine uygulanmamalıdır. 14 yaşın altındaki hastalarda kullanılmamalıdır. Trujel'i aşağıdaki durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer geniş alanlara uygulanacaksa veya uzun süreli tedavi amacıyla kullanacaksanız, yaşlıysanız, astımınız veya alerjik hastalığınız varsa ya da daha önceden bu hastalıkları geçirdiyseniz, mide, bağırsak ve yemek borusunda ülseriniz, peptik ülser, karaciğer veya böbrek yetmezliğiniz, kanama eğiliminiz ya da iltihaplı bağırsak hastalığınız varsa Trujel'i çok dikkatli kullanınız. Trujel yalnızca harici kullanım içindir. Ağız içine uygulamayınız. Yutmayınız. Trujel'in gözle temasından kaçınınız. Gözle teması durumunda gözünüzü temiz suyla yıkayınız. Rahatsızlık devam ederse doktorunuza ya da eczacınıza danışınız. Trujel'i sadece zedelenmemiş ve sağlıklı deri üzerine uygulayınız, açık yaralara sürülmemelidir. Işığa duyarlılık nedeniyle ortaya çıkabilecek etkileri azaltmak için aşırı güneş ışığına maruz kalmayınız. Yan etkilerin artışına neden olabileceğinden Trujel ve steroid yapıda, hormon yapısında olmayan iltihap giderici ilaçlar, örneğin ibuprofen, ketoprofen, naproxen ile birlikte kullanılacaksa dikkatli olunmalıdır. Cildinizde döküntüler gözlenmeye başlarsa Trujel tedavisini sonlandırınız. Trujel'i kapatıcı olmayan bandajlarla kullanabilirsiniz.
Ancak hava geçirmeyen kapatıcı bandajlar ile kullanılmamalıdır. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Hamilelikte ilacı kullanmadan önce doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Trujel'i özellikle hamileliğinizin son 3 ayında kullanmayınız. Hamileliğinizin diğer dönemlerinde ise kesinlikle gerekli olmadıkça kullanmayınız. Tedaviniz sırasında hamile olduğunuzu fark ederseniz hemen doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Emzirmede ilacı kullanmadan önce doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Trujel'i kesinlikle gerekli olmadıkça emzirme döneminde kullanmayınız. Doktorunuz tarafından kullanılması gerekli görüldüğünde geniş alanlara uygulamayınız, uzun süreli kullanmayınız ve göğüs üzerine uygulamayınız. Trujel'in içeriğinde bulunan bazı yardımcı maddeler hakkında önemli bilgiler. Trujel propilen glikol içerdiğinden ciltte tahrişe neden olabilir. Trujel içeriğinde metil parahidroksibenzot içermektedir. Bu durum alerjik reaksiyonlara muhtemelen gecikmiş sebebiyet verebilir. Trujel nasıl kullanılır? Yetişkinler ve 14 yaş ve üzerindeki ergenler. Trujel'i günde 3-4 defa derinin etkilenen bölgesine yavaşça olmak suretiyle uygulayınız. Gerekli olan miktar ağrılı yerin genişliğine bağlıdır. Örneğin, 0,4-0,8 gram Trujel yaklaşık olarak 400-800 santim 2'lik bir alanı, ortalama 1 ila 2 karışlık alan, tedavi etmek için yeterlidir. Trujel'i doktor tavsiyesi haricinde kas ve eklem ağrılarında incinme, burkulma, ezilme gibi ya da tendonitte 2 hafta, artrit ağrısında 3 haftadan uzun süreli kullanmayınız. Üçüncü günün sonunda ağrı ve şişlik durumunda bir gelişme olmazsa ya da daha kötüye giderse doktorunuza danışınız. Trujel'in çocuklarda ve 14 yaşın altındaki ergenlerde kullanımı önerilmemektedir. Yaşlılarda Trujel'in yetişkin dozları kullanılabilir. Böbrek veya karaciğer yetmezliğiniz varsa Trujel kullanmadan önce doktorunuza danışınız. Trujel'den kullanmanız gerekenden fazlasını kullanmışsanız bir doktor veya eczacı ile konuşunuz. Eğer Trujel'in bir dozunu uygulamayı unutursanız, hatırladığınız anda dozu uygulayınız ve bir sonraki dozu normal kullanma zamanında uygulayınız. Unutulan dozları dengelemek için çift doz almayınız. Olası yan etkiler nelerdir? Tüm ilaçlar gibi Trujel'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Aşağıdakilerden biri olursa, Trujel'i kullanmayı durdurunuz ve derhal doktorunuza bildiriniz veya size en yakın hastanenin acil bölümüne başvurunuz. Ağız, yüz, dil ve boğazda şişme, sıvı kabarcıklı deri döküntüsü ya da kurdeşen, hırıltı ya da kısa nefes alma ya da göğüste sıkışma hissi, astım. Bunların hepsi çok ciddi yan etkilerdir. Eğer bunlardan biri sizde mevcut ise, sizin Trujel'e karşı ciddi alerjiniz var demektir. Acil tıbbi müdahaleye veya hastaneye yatırılmanıza gerek olabilir. Bu çok ciddi yan etkilerin hepsi oldukça seyrek görülür. Aşağıdakilerden herhangi birini fark ederseniz, hemen doktorunuza bildiriniz veya size en yakın hastanenin acil bölümüne başvurunuz. Cilt hastalığı, iltihaplanma, egzama, döküntü.
Bunların hepsi ciddi yan etkilerdir. Acil tıbbi müdahale gerekebilir. Ciddi yan etkiler çok seyrek görülür. Aşağıdakilerden herhangi birini fark ederseniz, doktorunuza söyleyiniz. Işığa hassasiyet, kaşıntı, kızarıklık.